Sigorta şirketi ana acente cari hareketleri. Cari hareketlere üst menüdeki cari hareketler bölümünden giriş yapılabilir. Bağlı olduğumuz sigorta şirketinin veya ana acentenin cari hareketlerini görmek ve işlem yapmak için sigorta şirketi ana acente cari hareketleri bölümünü açalım. Karşımıza çıkan pencerede hangi sigorta şirketinin takibi yapılacak ise hesap adı sekmesinden ilgili sigorta şirketini veya ana acenteyi çağıralım. Karşımıza çıkan pencere üzerinde seçilen sigorta şirketi ile ilgili bütün detayları görebilmekteyiz. Hareket detayları bölümündeki kriter sekmesinden sigorta şirketi ile ilgili olan ayrıntıları istediğimiz seçeneğe göre süzebilmekteyiz. Para birimi sekmesinden ise sigorta şirketinin hangi para birimi üzerinden cari hareketini görmek istiyorsak o para biriminin seçimini yaparız ve hareketlerine ulaşırız. Özet bölümünden sigorta şirketinin bütün hareketlerinin detaylarını görebilmekteyiz. Bugüne kadar ne kadar poliçe kesildiği ve ne kadar ödeme yapıldığı tek ekranda ayrıntılı olarak görülebilme, görülebilmektedir. Sigorta şirketinin cari hareketleri içerisinden herhangi bir işlem aramak için bul butonuna tıklayarak ayrıntılı arama yapabilmekteyiz. Yazdır butonu ise hareketlerin kağıda veya ekrana yazdırılmasını sağlamaktadır. Girişler ve çıkışlar butonları ise sigorta şirketinden alınan veya verilen çek, senet, nakit, mail order, dekont, fatura ve devir işlemlerinin seçilebildiği bölümdür. Çıkışlar bölümümüzde girişlerden farklı olarak çek senet ciro bölümümüz bulunmaktadır. Şimdi seçtiğimiz sigorta şirketine bir mail order ödemesini programımıza aktaralım. Öncelikle çıkışlar butonuna tıklayarak açılan pencereden mail order çıkışı linkini tıklıyoruz. Karşımıza mail order bilgilerini gireceğimiz ekran gelmektedir. Çıkış tarihi bölümüne mail order çıkışının yapıldığı tarihi yazıyoruz. P S P programı bu haneyi otomatik olarak doldurmaktadır. Eğer istenirse bu tarih değiştirilebilir. Açıklama hanesine ödeme ile ilgili herhangi açıklayıcı bir bilgi girilmektedir. Eğer daha önce girişi yapılan bir mail order'ı sigorta şirketi veya ana acenteye göndereceksek, bağlı mail order linkine tıklayarak daha önce girişi yapılan mail order hareketlerinin listesini çağırabilir ve ciro edebiliriz. Daha sonra mütakip satırlardaki banka adı, kredi kartı numarası, güvenlik kodu ve geçerlilik süresi haneleri doldurulur.
Tutarı hanesi ne kadarlık bir girişin yapıldığını gireceğimiz bölümdür. Eğer alacak listesinden müşterilerimizden olan alacaklarımızı mahsup yapacaksanız veya bağlı mail order linkinden daha önce girişi yapılmış bir mail order seçmişseniz bu bölüme herhangi bir tutar yazmayınız. Çünkü önceki yaptığımız işlemden dolayı tutarı hanesi otomatik olarak doldurulacaktır. Şimdi alacak listesi butonunu tıklayınız. Karşımıza müşterilerimizden olan bütün alacaklarımızın listesi vadelerine göre ekrana gelmektedir. Herhangi bir tarih aralığındaki vadeyi seçmek istiyorsak vade tarihi sütunlarını doldurarak süzgeçte kullanabiliyoruz. Burada yapılan ödemenin hangi alacaklarımıza mahsuben yapılacağını seçiyoruz ve tamam butonuna tıklayarak ekrandan çıkıyoruz. Karşımıza hangi ödemelerin mahsup edileceği ve ne kadarlık bir ödeme yapılacağı gelmektedir. Eğer yapılan ödeme taksitlendirilecek ise taksitlendir butonuna tıklayarak doksan dokuz aya kadar mail order yapılabilmektedir. Ödemenin kaç takside bölüneceğini belirliyoruz. Eğer istenirse sağ bölümdeki taksitlerin tarih ve tutar haneleri üzerinde değişiklik yapılabilmektedir. Bütün işlemleri tamamladıktan sonra kaydet butonuna tıklayarak pencereyi kapatıyoruz. Şimdi bir de nakit çıkış işlemi yapalım. Çıkışlardan nakit çıkış linkine tıklayalım. Karşımıza çıkış tarihi, açıklama ve tutar yazılı alanlar gelecektir. Mail Order'da da olduğu gibi ödememizi müşterilerimizden olan alacaklarımıza mahsup edecek isek tutar bölümüne bir şey yazmıyoruz. Alacak listesine tıklayalım. Karşımıza müşterilerimizin bulunduğumuz ayın sonuna kadar olan borçlarının listesi gelmektedir. İleri tarihli bir alacağımızı mahsup edecek isek tarih bölümüne ilgili tarih yazar ve listele butonuna basarız. Listedeki tüm alacaklarımızı seçmek için artı tuşuna basarız. Tek tek seçmek için mouse yardımı ile alacak listesinin sol tarafındaki kutulara çift tıklar veya boşluk tuşuna basarak seçim yapabiliriz. Sonra tamam tuşuna basarak alacak listesini kapatırız. Alacak listesindeki seçtiğimiz taksitler nakit giriş bordrosuna otomatik olarak aktarılır. Tutarı hanesine hangi borçtan ne kadar ödeme yapıldığı yazılır. Eğer tamamı ödenecek ise her taksit satırında boşluk tuşuna basınız veya kontrol artı tuşuna basarak hepsini otomatik olarak doldurunuz. F sekiz tuşuna bastığınızda ödenen tutarı otomatik olarak tutarı hanesine yazar.
İşlem tamamlandıktan sonra kaydet butonuna basarak kayıt yapabiliriz. Yaptığımız çıkışı silmek veya değişiklik yapmak için üzerine çift tıklıyoruz ve gerekli işlemi yapıyoruz. Cari hareketlerdeki her satırın üzerine çift tıklayarak hareketin detayına ulaşabilir veya üretilen poliçenin içeriği incelenebilir, değişiklik yapılabilir. Soru ve sorunlarınız için bizleri arayınız. P S P kullandığınız için teşekkür ederiz.